Selam arkadaşlar, nasılsınız? Ben iyiyim diyelim, iyi olalım <laughs> modundayım. Bu şekilde ilerliyorum. Şimdi sizinle birkaç bir şey konuşmak istiyorum ama yerleşemedim ya. Şöyle konuşayım, biraz yamuk olacağım ama en azından güneş geliyor yüzüme. <clears throat> Biz bugün biliyorsunuz ki mobilya bakmaya başlamıştık. Bugün İzmit'e gideceğiz. Oradaki mobilyacılar çarşısından mobilyalarımızı bakmaya karar verdik. Yani oradan da bakacağız. Bir de Rıdvan'ın ablasının eniştesi zaten Derince'de oturuyorlar. Onlarla buluşacağız. Babamlar da Karasu'dan gelecekler. Onlarla orada buluşacağız. Yani ortak noktada buluşup mobilya bakacağız hep birlikte. Allah nasip ederse. Ben de o yüzden hazırlandım. Ama bundan önce size bir şey daha söylemek istiyorum. Biz evimizi bulduk, evimizi tuttuk arkadaşlar. Biliyorsunuz ki geçen videoda ev satın alacağımızı söylemiştim. Galiba biz birazcık bu işler için, yani satın almak için geç kalmışız. Biliyorsunuz ki kredi faizleri düştü. 0.69'a kadar düşmüştü. Ve evler peynir ekmek gibi satılmış. Yani emlakçının bize dediği çok geç kaldınız. Yani ev yok şu anda piyasada. Ne zaman çıkar da belli değil. Ev var, evet, birkaç tane ev var ama 2+1. Ben de eğer ev alacaksak ve bu uzun vadede olacaksa birazcık kullanışlı olması taraftarıyım. Yani sonuçta ev alırız, tamam, belki ileride değiştirme imkanımız olur ama ya olmazsa gerçekten benim için zor olabilirdi. Çünkü biliyorsunuz ki hem benim ailem kalabalık hem Rıdvan'ın ailesi kalabalık. Bunu da geçtim. O küçük oda dedikleri odaya tek bir karyola bile sığmayacak vaziyette olan evler vardı. Ve gerçekten fiyatları bence hiç değmezdi o evlere. O yüzden de biz şöyle bir karar verdik. Dedik ki biz şu anda kiraya geçelim. Kirada oturalım. Önümüz geniş, zamanımız bol. Bakarız, güzel bir yerden güzel bir ev denk gelir. O zaman Allah'ın izniyle evimizi satın alırız. O yüzden de böyle bir şey yaptık. Yeni tuttuğumuz ev çok güzel bir ev. Ama içerisinde şu anda ev sahibimiz oturuyor. Onlar da başka bir yerden ev almışlar. Oğluyla aynı evde, binada oturabilmek için. Onlar oraya taşınacaklarmış. O yüzden bana, yani benim evime 5 dakika, Rıdvan'ın evine 1 dakikalık mesafede, yani ikimizin tam ortası diyebiliriz. Ona daha yakın tabii. Öyle bir yerde. Zaten en başından beri biz o sitenin önünden gelip geçerken hani buradan bakarız diye konuşuyorduk.
Tuttuğumuz ev de 2+1 ama gerçekten kullanışlı bir ev. Sadece bence yatak odası bir tık küçük ama onu da idare ederiz. Hiç problem değil. Salona özellikle bayıldım. 2 tane Fransız cam var ve çok güzel güneş alıyor. 7. katta. Mutfağı çok kullanışlı. Ekstra bir dolaba gerek bile kalmayabilir diye düşünüyorum. Biliyorsunuz ki benim çeyizlerim çok fazla ve ekstra bir dolap alırım gibi hep düşünce vardı kafamda. Önce bir çeyizleri yerleştireceğim. Baktım yetmiyor. Ikea'dan böyle normal bir dolap alıp onu oraya koyabilirim. Masa çok rahat sığar mesela mutfağıma. Allah izin verirse ölçülerimizi de aldık. Evi çekemedim çünkü içerisinde ev sahibi oturduğu için doğal olarak çekemedim. Ama ayın 15 ile 20'si arasında taşınacaklar. Allah izin verirse boş ev turunu size çekmek istiyorum. Güzel olacak bence. İyi dilekleriniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Çok mesaj atıyorsunuz. Bir de düğünlerle ilgili de çok mesaj atan var. Arkadaşlar düğünün ertelenmesi kararı tek başına alınmış bir karar değil. Bana kalsa nikah yapıp 4 Temmuz'da evlenirdim. Ama tek benim kararım değildi ne yazık ki. O yüzden de düğünümüzü Kasım'a ertelemiştik. Şimdi o da olmayacak. Ne zaman olur, ne olur, nasıl olur bilmiyorum. İnşallah ki dua edin lütfen. Sokağa çıkma yasakları olmasın da en azından nikahımızı yapıp yani evimize geçebilelim. Çünkü eğer sokağa çıkma yasağı olursa nikahımız da olmayacak. Bu sefer düğünü veya nikahı seneye ertelemek zorunda kalacağız. Yani ben ertelerim, benim için problem değil ama boşu boşuna kira vermiş olacağız. Bilmiyorum, bakalım. Şu an onu düşünmek istemiyorum. Düşündükçe astımım bu aralar azmış durumda. Uzun zamandır nefesim tıkanmıyordu. Son bir haftadır her gün neredeyse nefesim tıkanıyor. Bu arada mesaj geliyor sürekli. Kına gecesiyle ilgili de bir paylaşım yapmıştım Instagram'da. Kına gecesini en kötü evde yapacağım arkadaşlar. Ya da eğer bulabilirsem Kasım'ı beklemeyeceğim. Ekim'de, çünkü Kasım'da havalar soğuk olur. Yani bir ay önce olsun kına gecem, <laughs> ne yapalım. Onu da öyle o şekilde arkadaşlar arasında açık alanda kına gecesi yapmayı planlıyorum. Tabii bu sadece benim düşüncem, daha hiç konuşulmadı. Bugün annemler gelsin, detaylı konuşulup inşallah karar verilecek. Şimdi Rıdvan'ın gelmesini bekliyorum. Tren baktık. Trende yer yoktu. Biz de o yüzden bu Derince'ye giden İETT otobüsleri var. Biliyorsunuzdur belki bu taraflarda olanlar. Onlara bineceğiz. Onlarla gideceğiz. Ablamlarla orada buluşacağız. Sonra da annemlerin yanına geçeceğiz mobilyacıya. O zaman hadi bakalım gün başlasın. Yine çok konuştum ama anlatacak çok şey olunca çok konuşuyorum. Artık beni idare edin bu ara. Evet arkadaşlar, böyle giyindim bugün. Rahat bir şeyler giydim. Ayağıma da spor ayakkabı giydim ki rahat olayım diye. Tabii ki de en rahat çantamı taktım. Bu çantayı size şiddetle tavsiye ediyorum. Linkini aşağıya yine bırakacağım.
Biz durağa geldik. Şöyle kent kart aldık. 2 geçişli aldık. Zaten dönüşte kullanmayacağım için o yüzden böyle aldık. Normalde kart da satılıyormuş ama ikimiz de siyah maske takmışız. Yakın olmuşuz. <laughs> Niye kaçıyorsun? Niye kaçıyorsun? Hadi gidelim. Bugün de hava çok sıcak. Arkadaşlar sizi en son nerede bıraktım, ne yaptım inanın hatırlamıyorum. Bakın annem var yanımda. Anne merhaba de. Arkadaşlar geldik biz, gezdik. İnanın hiç çekemedim. Zaten mağazalarda fotoğraf ve video çekmek yasaktı. O yüzden çekemedim. Bir de böyle çok hengameliydi yani. Oradan çıktık, oraya girdik. Alsak mı almasak mı? Bir yerde beğendik. Ama son bir yere daha bakacağız yarın. Buradakine not aldırdık. İşte kumaşlarını vesaire her şeyini belirledik. Yarın o bakacağımız yere de bakacağız. Ondan sonra eğer olmazsa zaten eniştem burada olduğu için eniştem gelip direkt sözleşmeyi imzalayacak ve bitmiş olacak, almış olacağız. Bir tek yatak odasını alamadık. Yatak odası içime sinmedi. Yatak odasını keşke daha güzel bir ölçü alsaymışız. Biz sadece dolabın ölçüsünü aldık. Niye öyle bir şey yaptık bilmiyorum. Her neyse. Şimdi çıktık. Yemek yemeye gidiyoruz. Ondan sonra da oradan da eve geçeceğiz inşallah ama çok güzel yerlere geldik. Buralar nereler bilmiyorum.
Maşukiye.
Maşukiye mi? Eminim ki yemek yediğimiz yerde çok güzel olacak. Orada size çekebildiğim kadarını çekmeye çalışacağım. Bana kızmayın lütfen mobilyacıda çekemedim diye. Yasaktı. Niye güldün? <laughs>
Kaşarlı köfte.
Arkadaşlar tekrardan selam. Dün sizi nerede bıraktığımı inanın hatırlamıyorum ama galiba en son yemekte bırakmıştım. Dün çekmeye devam edemedim. Bugün devam ediyorum. Öncelikle Karasu'da masa örtüsü ve runner yaptırmıştım. Annem gelirken onları getirmiş. Bu arada annemlerin geldiğini zaten biliyorsunuz. Şimdi kamerayı çevirip size onları göstereyim. Ondan sonra da birlikte tekrardan çıkacağız bugün. İşlerimizi halledeceğiz. Şöyle iki tane runner yaptırdım. Bunları <laughs> runnerların tanesi bana 20 küsür liraya geldi. O zaman böyle bir turuncu seçmiştim. Bir de yine benim yemek takımıma uysun diye bu şekilde Siyah seçmiştim. Şimdi benim mutfağım gri renk olacak. Bu turuncu gri renge çok güzel uyar. Bir de gri de yaptırmak istiyorum. Zaten dediğim gibi tanesini 20 liraya diktiler yani. Kumaşı siz seçiyorsunuz. Onlar dikiyor. Bir tane de asıl bunun için gitmiştim. Bir tane de siyah masa örtüsü yaptırdım. Yalnız bunun kumaşına bayıldım. Çok güzel duruyor gerçekten. Çok şık duruyor. Bunu da 80 liraya diktirdim arkadaşlar. Yani kumaşı dahil yalnız, hani öyle söyleyeyim. Kumaşı seçiyorsunuz. Kumaş ve dikimine 80 lira verdim. Yani ikisine 120 lira küsür vermiş olmam lazım. Bu şekilde bu runner'ın kumaşı biraz daha farklı kumaş. Bununki biraz daha farklı kumaş. Bu runner'ı mutfak masamda büyük ihtimalle yemek yerken falan kullanırım diye aldım. Öyle bir şeyler yaptım işte <laughs> kafama göre arkadaşlar. Bu böyle. Bir de işte dediğim gibi grisini de diktireceğim Allah izin verirse. Ya da annem tekrardan gidecek. Anneme söyleyeceğim. O gidip oradan seçip bir tane de gri diktirsin bana. Bakalım bunları nereye koyacağız? Nereye sığdıracağız? <laughs> Hep birlikte çeyiz düzerken göreceğiz arkadaşlar. Öyle. O zaman şimdi çıkalım hep birlikte. Biz şimdi gidiyoruz, annem, babam ve ben. Tabii ki de uyumamasına rağmen yine rahatlığımdan ödün vermedim.
Bu ne yazmış şimdi?
Şeyle, hastalıkla ilgili yazı yazıyor. Topuklu giydim, babamın boyuna geldim.
Yine sürmedi şimdi. Bak oraya çıktı ağzına.
Anne bu aralar videomu devam ettirememe gibi bir problemim var.
Neden?
Çünkü hani böyle giriyoruz çıkıyoruz falan ya. O yüzden çekemiyorum yani. Şimdi biz cağ kebabı yemeye geldik. Geçen de buraya gelmiştik. Çok güzeldi. Babamları getirdik şimdi. Yemek yiyeceğiz.
Yemez. Yemez misin?
Bayılırım.
Şimdi ona YouTube yapacak, izleyecek.
Tereyağı mı?
He. Düşün yani.
Aşkım et yok. Mecburen.
Bu kadar insani boyutlarda cereyan eden bir hayat.
Arkadaşlar bugün dönüşte BİM'e uğradık. Hep aklımda şöyle bir şey yapmak vardı. BİM'e gelen böyle defterlerden vesaire alıp sizlere hediye etmek istiyordum. Yani sizlere derken belki gerçekten sizden birine, belki de çocuğunuza hediye etmek istiyordum böyle ufak tefek. Çünkü biliyorsunuz ki okullar açılacak mı açılmayacak mı çok muallakta. Ve bence çocukların okuldan soğumaması için en azından bir kırtasiye alışverişi <laughs> yapılması taraftarıyım ben. Yani onları soğutmamak adına. Benden de ufak bir böyle hediye olsun istedim. Şimdi onları göstereceğim. Ondan önce şöyle pil ve şöyle bir deodorant almıştım. Onları çıkartayım. Şimdi size aldıklarımı göstereceğim. Bunlardan Bunlar <laughs> sizlerden birine hediye olacak. İki set yaptım. Yapmak istedim. İki kişiye gidecek. Kusura bakmayın. Gönlüm isterdi ki çok daha fazlasını alayım. Ama BİM'e girdim ve bu kadarını bulabildim. O yüzden de şimdilik böyle olacak. Yani biliyorsunuz ki çok yoğun süreçler geçiriyorum. Bu kadarını şükrettim <laughs> kendi açıma yani. Şimdi o yüzden hemen göstereceğim. Şöyle iki tane defter aldım. Bunlar böyle beşli olanlardan, içerisinde hem çizgili hem kareli olanlardan var. Ben bunları da okuduğum zaman çok severek kullanıyordum. Bunlardan aldım o yüzden. Sonra şöyle iki tane resim defteri aldım. Şöyle iki tane düz resim defteri aldım. Bu arada buna kıza mı erkeğe mi gideceğini bilmediğim için o yüzden böyle unisex renkler almaya çalıştım ki en azından hani ikisi de kullanabilsin diye. Sonra şöyle iki tane tükenmez kalem aldım. Sonra şöyle iki tane not defteri aldım. Bence bunlar da unisex. O yüzden böyle bir tanesini şöyle yelkenli aldım. Bir tanesini de balıklı aldım. Çok tatlı. Bunları ben böyle çok seviyordum. Ta benim zamanımda bile vardı bunlar yani. Aynı modeller hala devam ediyor. Sonra şöyle iki tane kurşun kalem aldım. Kırmızı kalem baktım ama kırmızı kalem yoktu. O yüzden de bunu aldım. Ve son olarak da son mu? Yok, son değil. Son derken şöyle göstereceğim. Şöyle iki tane. Ay bunlar çok güzel ya. İki tane böyle penguenli defter aldım. Bu kareli olanı. Şöyle koyacağım. Bu da yine unisex olsun diye böyle aldım. İki tane de kuzulu aldım arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Bu da bu şekilde çizgili olanı. Yani hediyelerim böyle olacak. Tekrardan göstereyim neler aldığımı. Bir tane büyük defter, resim defteri, bir çizgili bir kareli defter, bir tane tükenmez kalem, bir tane kurşun kalem, bir tane de not defteri. Umarım yani çıkan kişiye hayırlı olur. Umarım çocuklarımız okuldan soğumazlar. Umarım okullarına bir an önce tekrardan başlarlar, kavuşurlar. Elimden geldiğince belki bu sene yapamasam da seneye tekrardan bu şekilde kardeşlerime hediyeler dağıtmak istiyorum. Bu sene böyle olsun. Bunu yapmanız da çok basit. Kanalıma üye olup aşağıya da katıldım yazarsınız. Ben çekilişle iki kişiye bu hediyeleri göndereceğim inşallah. Kargolamam belki uzun sürebilir ama en kısa zamanda en boşluk bulduğum anda size direkt kargolayacağım. Tarih de verelim. Ne zaman olsun? Ben bu videoyu hangi gün yükleyeceğim? Bu videoyu çarşamba günü yükleyeceğim.
Cuma günü çekilişimizi sonlandırırız. 2 gün olsun. Yeterli bir tarih bence. Şimdiden bol şans diyorum. Kazanana da şimdiden hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, bugün de böyle bir gündü. Güzel bir gündü benim açımdan. Çünkü en azından mobilyalarımı hallettim. Bunu size söyledim mi bilmiyorum ama mobilyaları seçtik. Şu anda yapılıyor arkadaşlar. Ve galiba bir ay içerisinde, inşallah bir aksilik çıkmazsa bir ay içerisinde gelmiş olacak. Ev sahibimiz de ayın 15'inde, 15 ile 20'si arası evden taşınacak. Ondan sonra işte boya badana işleri olacak. Evde tadilat işi yok çünkü ev zaten yeni bir ev Allah'tan. Girişte portmantosu da var. Ben hep şey diyordum hani büyük ihtimalle evde portmanto olmaz. Ben en azından portmanto yaptırabilirim gibi düşünüyordum ama en azından o da var. Çok güzel olacak. Kafamda şu anda evi yerleştiriyorum. Deli gibi planlar kuruyorum. Sandalyeleri öyle mi koysam, masayı şu tarafa mı koysam, bu tarafa mı koysam diye. Beni zaten siz anlayabilirsiniz. Artık videoyu burada kapatayım. Bana dualarınızı eksik etmeyin arkadaşlar lütfen. Çünkü aklımızda birkaç plan var. İnşallah onlar gerçekleşir. Ve hayırlısıyla bu düğün sürecini atlatırız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok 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 iyi bakın. Başka bir videoda görüşünceye kadar hoşçakalın. Bay bay.